Kesin kayalara çarpıp öleceğim. Ben nasıl ineceğim buradan? Ananın gel beni kaldır.
Vurdum.
Ha? Adam beni gördü. Bok yedim. Yumruklamadı beni, yumruklamadı beni. Önümde, önümde. İçeri girdi. Beni boş ver, içeri girdi. Camı kırdı. Silahı yoktu elinde bu arada.
Ben de bunu vuracağım da biz de göreceğiz. Üstüme pala fırlattı adam.
<laughs> Diğerleri aşağıda tamam. Bunlar bulabilecek. Gördüm adamı.
Dürbün yok, hiçbir şey yok. Nerede?
Şurada gördün mü?
Gördüm de.
Allah ben arbaletle sıkıyorum bir şeyler.
Burayı bir lootlayalım da. Ne bandaj var ne bir şey var. Anasını.
Oka bak gitmiyor anasını satayım. Yere düşüyor oka.
Bekle. Vuracağım onu. Nerede adam?
Aynı yerdeyim. Kask var burada.
Büyük binada sağ alt kattılar bak. Burada.
Arbaletim var. Başka hiçbir şeyim yok.
İçeride Uzi var üst katta, çık yukarı.
Bir de palam var.
Gel burada Uzi var gel.
Geliyorum.
Burada olmaz.
Bu ne? 24, 26 varmış.
Burada bak. Devam. Gel.
Gel diyorsun da. Geliyorum dur.
Üst kattalar ikisi de. Baydım birini. O onu kaldıracak, gel basalım ama canım anan avradını öldüm galiba ben. Ölmedim. Canım yok.
Aha! Nereden vurdu beni o?
Üst kattalar.
Kuleden. Kuleden vurdu beni. Kulede de birileri var. Sağ altta mı? Nerede lan bu? Dışarıda galiba.
Dışarıda biri de.
Bomba attı. Kanka her yerdeler ama. Adam bir kere görsem yetecek ya. Bence yukarı çıkalım.
Yukarıda adam var ki.
Yukarıda var mı?
Var adam var, iki kişi var.
Aa!
Pompalıyı alacağım gibi duruyor beni.
Kaldık burada. Pompalı altı lan.
Aa, kendi bombasını öldü enayi.
Öldü mü düştü mü?
Öldü, ikisi de öldü.
Tamam, çatıdakilere dikkat et.
Çatıdakiler oraya bakıyor ya, vurabilir oradan. Yukarısını bitirmemiz lazım. Kit mit bandaj bir şeyin var mı?
Yok. Al bir tane kitim var, attım yere.
Ha, buldum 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 buldum. Al sen kitini. Yukarıya basacağız şimdi.
Aldım. Aşağıda da biri var. Sesi geliyor ama emin değilim. Toprak sesi geliyor. Rushlıyoruz mu? Arkandayım. Bloklamayayım seni. Oo, te orada mı bunlar?
Of, ne oynadım be.
Güzel güzel. Benim 24 severim. 4x severim. Uzatılmış severim. Yanak severim.
Scar vardı şurada. Ha, şu Scar'ı ben bir çekeyim.
Bana da bırak lan.
3x attım.
4 var bende.
Şu aşağıdakiler ne oldu?
Bilmiyorum ki. Az mermim var.
Kaç lazım?
7.62 lazım.
Attım ben cesedin üstüne 100 tane.
Harbi mi alırım?
Bak burada da var 762.
O adam nereden geliyor?
Burada hangarda bir ya aşağıda.
Tamam keseriz aga. Çıkma dışarı. Nerede? Hangi hangar?
Önümüzde şurada. Koşuyor. Burada içeride koşuyor.
Gördüm dur. Ölme. Ölme gördüm. Eve girdi.
Ben de atladım arkasından.
İçeri gir bize bir binaya gir. Yukarı gel bence. Bu benim bina onlardan daha yüksek.
Yukarı değil de.
Benim bina onlardan daha yüksek görüyorum. Camın dibinde bir tanesi.
Ne tarafta?
Şu camda bak gördün mü? Yatıyor camın dibinde.
Camda mı yatıyor?
Bir de altındaki camda kanka. Ben gördüm onu. Çıkamıyoruz ki bu camdan. Gördün mü camlara? Bana bakıyor evet.
Gördüğüm şeyi silahın ucunu gösteriyor bana. Ya bunları basarız da.
Ben burada sıkamıyorum ki buradan kanka, camdan sıkamıyorum ben.
Aynen işte. Pompalıyla basalım mı?
Bir kat inmem lazım. Bir kat inmem lazım. Pompalı yok. Bence basmayalım.
Bizim pompalımız var. Bassak mı diyorum ben de.
Bende yok. Ben nasıl basacağım?
Burada da var bir tane pompalı. İki tane pompalı var burada.
Nerede?
Ama mermi lazım. Tamam mermi ben 5 tane buldum.
Dur bakalım.
Yukarıda adamın orada da merdivende de var 5 mermi. Birkaç tane. Bak burada mermi var.
Pompalı nerede? Pompalı nerede?
Burada mermi var. Pompalı burada altta.
Nerede?
Bak bu soldakini al.
Gördüm.
Ben de bunu aldım. Arkada ördek ağzı var. Git tak onu. Bak şurada arkada.
Nerede?
Arkada ördek ağzı var.
Tamam.
Hadi gel yürü gidiyoruz.
7 tane mermim var. Camdan vurulmuyor. Gidiyor gidiyor gördüm sağda. Hangara doğru gitti.
Hayır ben de gördüm.
Onu rushladım ya. Hangara girdi galiba. En sağdaki hangara geçtim.
Ya pompalıyı bırakalım mı?
SS veriyorum ben ama bayağı veriyorum hem de.
Dur koşuyorum.
Nerede o? Üstü galiba. Oğlum nerede bu adam?
Bileyim oğlum.
Diğeri nerede? Diğeri evde mi acaba hala?
Değildir ya. Hangara girdiğinden emin misin?
Bak silahı da bırak. Bilmiyorum içinde mi? Arkalarından gidiyordu işte bu taraftan. Arabayı almış. Geliyor.
Gidiyor. Bak M24'ü bıraktırdım bana ya.
Gel alırız oğlum, ne olacak gel.
Alan geliyor. Daha yukarı çıkacağız da onu alacağız. Diğer ip ne nerede ya? Onu görmedik.
Bileyim.
Aha sıkıyor bana. Ya orossun ya. Tepede kanka.
Gördüm.
Beni kaldırman lazım. Çok pis vuruyor lan.
Şey smokelayacağım, bekle.
Çat çut gidiyor canım şu anda. O kadar da zikzak yaptım ya. Seni görüyor adam şu an. Vurama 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 vurama.
Bandajla sen.
Kit bastım direkt. Bandajım yok.
Tutar mı?
Tutuyor galiba. 3 saniye.
Tuttu.
Tuttu. Ben kaçıyorum içeri.
Kaç kaç. Ben de kaçıyorum.
Kaçtım valla. Bomba buldum da ben silahı nerede bıraktım ya? Bu ev o ev değildi değil mi?
Burada burada. Biz onları yeriz şimdi, sen merak etme.
Can basacak hiçbir şeyim yok. Hani kar 98'im yok benim.
Ha, M24 oldu oğlum işte. Bak burada 6x var, gel.
Dur geliyorum.
Ben başka bir şey yok bunlarda. Bu lootlarda 6x var dışarıda benim vurduklarımda.
Allah'ım çıldıracağım, silahımı bulamıyorum ya.
Lan oğlum kapının önünde burada alt katta ya. İn aşağıya. Şurada işte. Aha. Gel.
Dur. 6x nerede?
Burada loot'ta. Loot'tan çek 6x'i gel.
Ölüyorum ben, kitim yok.
Gel ben sana vereceğim kit, gel.
Ölüyorum ki şu an. Ya hadi.
Gel ben sana vereceğim. Al.
Alan yine anasının gözünde.
Koşarız oraya kadar, sorun yok.
Yerimizi belli etmese miydin acaba, canım yok.
Buggy'e koşuyorlar hacı. Bunları vurmamız lazım. Bir tane de arkadaki.
Nerede lan? İşaret at, işaret at, işaret at.
Ha burada burada.
Benden bir tane yedi. Yemedi benden.
Buggy'nin lastiğini al. O buggy'yi biz alacağız.
Ya bravo. Bravo ya. Of.
Arkadakine iki tane vurduk ama nasıl düşmedi o?
Ne bileyim ben ya. Ben öndekini vurdum bir tane.
Ha, ben arkadakine vurdum. Bunları vurma. Aha solda buggy var.
Holov düştü holov.
Bende lazer var. Al bunlara gel. Drop attı, gitsek mi ki?
Bilmiyorum da evden ses mi geldi sanki?
Ben de öyle bir şey hissettim ama.
Alayım buggy. Drop var arkamızda.
Önümüzde attı drop'u. Arkamıza mı atmış bunu?
Burada da var. Burada da var. Gördün mü?
Eski o ama bir bakalım bakalım. Yürü. Almışlar, almışlar, almışlar. Devam et.
Ona çanta mı? Hmm.
O yelek var lan. Yeleği çektim. Mermileri al.
3 level. Oğlum tam alıyordum ama koyayım.
<laughs> Mermileri al, mermileri.
İpne herif ya. Dur M416'yı alayım.
Gel gel, diğer drop'a da gideriz gel.
Zırhımın yarısı yok benim amına koyayım ya.
Tamam bırakırım ben sana.
Yürü yürü. La oğlum sürsene.
Oğlum dur, atladım arabadan tam. Bekle, sıkıntı yok, sıkıntı yok, bekle.
Diyecektim tam da taşın arkasında değil. Rushlıyorlar.
Onu da al. Öldüm ki ben amına koyayım ya.
Tamam ben yedim ikisini de kanka, kusura bakma tutamadım seni.
Aga niye duruyorsun ki orada?
Hacı
Evin arkasına sür.
ben onları görmedim. Evin şeye basacaktım. Evin arkasına basacaktım. A gecikmesi diyor. Dur.
Bende de aynı şey söyledim. İnsan video izliyorum sikerim oyununu ya. Efendim. Tamam getireyim. Berat ben gidiyorum geleceğim.
Tamam.
Oyunu bitince bekliyorum. Alo. Nerede? Nerede? Nerede?
Ne A gecikmesiymiş bu ya. Allah Allah. Ya ananı s**eyim. Hay oyun gibi senin. Ya Allah Allah. Allah Allah.